Herkese merhaba arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu, o yüzden böyle başlamak zorunda kaldık arkadaşlar. Bugün tekrardan Brawl Stars'ta bildiğiniz gibi yeni güncellemeler, yani güzel oldu mu öyle kararlar vereceğiz. Burada büyük kutu açtım. Ömer. Evet arkadaşlar, Ash gördüğünüz gibi böyle bir inceleyeceğiz. Evet, ne haber Ash? Vay, ben bunu çok güzel detay yaparım ha. Bakayım. Kutu falan var. Bir Ash'ı böyle inceleyelim. Bakalım, hadi deneyelim yani. Evet. Arkadaşlar yanında Ahmet var ama sesin çıkartmasını istemiyorum.
Niye?
Evet, çünkü hani onunla ait bir kanal açacağız yakında. Yani şu anda birinci sınıfa başlıyor. Benim bir ilk öğretim Canan öğretmenimize başlıyor. Ona gidecek. İnşallah da iyi olur yani. O yüzden Ahmet'i pek görmeyeceksin. Beni de pek görmeyeceksiniz. Ama bu Ash.
Abim de
Evet. Güzel diyelim ya. Güzel. Güzelmiş. Atıyor. Güzel. Anladım, güzel. 10 numara. Güzelmiş. 3 gün sonra Ash. Böyle bir isim olur ya Ash. Böyle bir isim mi olur ya? Koyarsın ismini Serkan. <laughs> Koyarsın ismini, daha güzel bence. Evet, bakın arkadaşlar 10 yıldız ama büyük kutudan çıkacaktı ama olmadı. Neyse. Hep Brawl Stars çekmeyeceğim arkadaşlar. Roblox'ta çekeceğim. Among Us falan. Bakın arkadaşlar. Ne çıkacak taktik. Bakın. Bak ya Byron'u tıklıyorsunuz böyle. Sonra gideceksiniz renginizi kırmızı yapacaksınız. Byron tıklayacaksınız. Byron çıkmıyor size arkadaşlar. Rastgele bir gizem çıkıyor. Bana öyle çıktı. Ya da Frank'i deneyip aynı taktik süreyi mor yapacaksınız. Sonra Frank'in üzerine tıklayacaksınız. Rastgele bir destansı geliyor herhalde. Bu taktik çok işe yarıyor arkadaşlar. Bana bunlarla çıktı yani bana. Yani bunlarla Lou çıktı. Cornelius. Bella zaten büyük kutudan 2 tane yazmıştı. Keşke kayıtlı olsaydı.
Yani bu güncelleme pek iyi diyemem yani. Şu takımlar, kulüp, buna takım güzel olmuş. Eskisinden daha güzel en azından. Burada bedava mega kutu açtım. B. Çıktı. B. Ha, bu teklif tekrardan gelmiş. Vay canına, yakışıklı Colt. Kötü kraliçe Pam. Güzel. Bu kötü kraliçe Pam. Olur 149 taş ya. Ya da daha fazla. Ne? <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım. Bildiğiniz gibi. Güzelmiş güzelmiş. Neyse. Bildiğiniz gibi arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Ash, bugün Ash'ı denedik. Ash karakterini denedik. 3 gün 17 saat sonra geliyor. Bence deneyin ve videolarımı izleyin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bildirimleri açın. Bay bay.